Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle geçen gün gerçekleşen tatbikata gidiyoruz. Kara Kuvvetleri Komutanlığımızdan helikopterlerle beraber tank çıkarma gemileri ve tabur çıkarma timleriyle beraber gece ve gündüz şartlarında Yunanistan'a karşı tatbikatın yapıldığını görmekteyiz. Bu haber tabii ki de Yunanistan basınında endişeyle karşılanıyor. Bu videomuzda Yunanistan basınındaki haberleri okuyup yorumluyoruz. Çok sayıda haberlerimiz var. Öncelikle ilk haberimiz Yunan basının alarma geçtiği yazılmış. Alarm, Türkiye arama kurtarma tatbikatlarıyla Ege'yi ikiye böldü şeklinde ülkemizin Ege'yi ikiye bölen bir Navtex yayınladığı ifade ediliyor. Ankara, Doğu Akdeniz boru hattını engellemeye çalışıyor. Türkiye hem adalardaki yargı yetkisine hem de Doğu Akdeniz'in inşası için Yunanistan, İsrail ve Güney Kıbrıs'ın çabalarına meydan okuyan iki hamleyle Ege'deki durumu yine aşırıya götürüyor şeklinde Yunanistan basını endişeli cümleler kullanmış. Ülkemizin yayınladığı Navtex kapsamında Ege'nin kalbindeki iki bölgeyi yargı yetkisi olmadan böldüğü iddia ediliyor. Tabii ki Yunanistan'a göre yargı yetkimiz yok, onlar öyle zannediyor. Nerede tatbikat yapıyoruz derseniz Sakız Adası'ndan Pisara'ya kadar, Skyros'tan Midilli Adası'na kadar Ege'yi kuzeyden güneye ikiye bölme hedefiyle şeklinde Yunan basını bunu duyuruyor. Yine yirmi beşinci meridyenden de bahsedilmiş. Bu ilk kez olmuyor ama uzun bir aradan sonra fark ediliyor ki huzursuz bir yaz dışında sonbahar bile sessiz olmayacak şeklinde Yunan basını ifadeler kullanmış. Aynı zamanda Türkiye EastMed boru hattı için yapılan çalışmalarda sorun oluşturan bir hamlede bulundu. Yunanistan'ın Kasos'ta boru hattı için ölçümler yapması bekleniyordu. Yunanistan, İsrail ve Kıbrıs bu kapsamda Fransız teknesini bölgeye getirecekti ama ülkemizin buna karşılık Navtex yayınladığı ifade edilmiş. Ankara aslında bu alandaki her türlü soruşturma faaliyetinin koordine edilmesini ve Türk makamlarından izin alınmasını istiyor. Perşembe gecesine kadar Atina, denizcilere yönelik iki yasa dışı talimattan herhangi biri için anti-Navtex yayınlamaya devam etmemişti şeklinde Yunan basını Yunan ordusunu eleştiriyor. Aynı zamanda Türkiye'nin Yunus araştırma gemisinin Rodos'un karşısına çıktığını ve beklenmedik bir şekilde Cuma günü Türkiye'nin Meis'in çevresinde araştırma yapmak için iki eşit derecede Navtex yayınladığı ifade ediliyor. Yine yazana baktığımızda neyse ki tüm bilgiler gösteriyor ki bu özel tekne sadece su üstü üzerinde araştırma yapabilir. Bu nedenle Yunan kıta sahanlığına dokunamaz açıklaması yapılmış. Burada Navtex'i de görmektesiniz. Yine Yunan medyasındaki diğer haberde ilk dört yüz Amerikan askerinin Dede Ağaç'a ulaştığı duyuruldu. Ankara'da Rage öfke şeklinde paylaşılıyor. Yüzlerce A B D askerinin sürekli mevcudiyeti Ankara'yı ve Trakya'daki Müslüman azınlık çevresini rahatsız ediyor.
dört yüz Amerikan askerinin önümüzdeki günlerde Dede Ağaç'a gelmesi her şeyin gösterdiği gibi Türkiye'de ve bazı gruplarda infial yaratıyor. Dede Ağaç'ta kalıcı olarak dört yüz Amerikan askeri olacak. Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin Giannuli kampında konuşlanacakları da yazılmış. Aynı bilgilere göre Dede Ağaç'tan gelen Amerikan askeri heyetinin kışla ve çevrede ayrıntılı bir inceleme yaptığı ve dört yüz Amerikan askerinin konuşlanmasının Ekim ayı sonuna kadar tamamlanacağı yazılıyor. Türkiye sınırına bir nefes uzaklıkta bu kadar çok Amerikan varlığı bölgeye yönelik planlarının çoğunu adeta yürüyüşe çıkardığını gören Ankara'da uzun süredir gerginliğe sebep oluyor cümlesi kullanılmış. Uzmanlara göre Washington, Yunanistan'a Türkiye'ye karşı her türlü desteği sağlıyor. Ege ve Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin emellerine karşı Yunanistan için kalkan oluşturuyor cümlesi kullanılmış. Yunanistan medyasındaki diğer haber, Cumhurbaşkanı Erdoğan Putin'le arasını karartıyor, A B D'yi ve Batı'yı yeniden hatırlıyor. Suriye, Libya, Kafkaslar ve Ukrayna'da Rusya ile ittifak Cumhurbaşkanı Erdoğan için ütopya olduğunu kanıtlıyor. Görünen o ki Türkiye S dört yüz anlaşmasından çekilmenin yolunu arıyor. yirmi dört Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın kaynaklar Türkiye'nin daha fazla S dört yüz almaya hazır olmadığını söylüyor. Üst düzey bir Türk yetkili Rusya'nın yanıltıcı açıklamalar yayınlayarak Türkiye'nin A B D ile ilişkilerini zehirlemeye çalıştığını söylüyor. Eğer öyleyse Ruslar ikinci bir girişimde bulunmuş gibi görünüyor. Ağustos ayının sonlarında Rusya'nın silah ihracat servisi Rosoboronexport'un başkanı Alexander Miyayev ikinci parti S dört yüzün yakında Türkiye'ye gideceğini söylemişti. Batı ile ciddi şekilde bozulan bağların yerine Moskova ile stratejik ilişkiler kurma vizyonunun bir rüyadan daha fazlası olduğu ortaya çıktı değerlendirmesi yapılmış. Özellikle son üç yılda Rusya ile Türkiye, Libya, Kafkaslar ve Ukrayna gibi konulardaki farklılıkların sadece aşılmaz değil, aynı zamanda ele alınmadığı takdirde iki ülke arasında potansiyel gerilim kaynağı olduğunu keşfediyor. Ekonomi üzerinde feci etkileri olan dış politikadaki bir takım aksilikler Ankara'nın düşündüğünden daha fazla batıya bağımlı olduğunu fark etmesine sebep oluyor. Şimdi Türkiye batıya dönmeye çalışıyor ama Moskova bunu kolaylaştırmıyor açıklaması yapılmış. Diğer haberimize baktığımızda demin dediğimiz tatbikattan bahsedilmiş. Türkler Ege ve Akdeniz'de meydan okumaya hazır oldukları için Yunanistan'a karşı sürekli gözdağı veriyor. Emekli Türklerin Yunan topraklarını hatta Selanik'i bile tehdit eden abartılı açıklamalarının ardından komşu ülke basını her zamanki gibi devreye giriyor. Ayrıca Ege kıyılarındaki askerlerimiz yaptıkları tatbikatlarla dostlara güven, düşmana korku aşılamaya devam ediyor şeklinde Türkler yazı yazıyor. Muhtemelen Türk Cumhurbaşkanı'nın eşiğindeki vatandaşlar.
Bu politikayı benimsiyor. Milli Savunma Bakanlığımızın yaptığı tatbikattan bahsettiklerini görmekteyiz. Yunanistan medyasındaki diğer bir haber, Eylül ayı sonunda Yunanistan'ın büyük askeri tatbikat yapacağı duyuruldu. Parmenion iki bin yirmi bir tatbikatından bahsediyoruz. Diğer haberlerinde Rusya'nın Yunanistan'daki A B D varlığından ciddi şekilde rahatsız olduğu yazılmış. Tehdit durumunda Rusya'nın Tupolev yirmi iki M üç uçaklarının iki saat içinde Akdeniz'deki NATO güçlerine karşı hazır olduğu da ifade ediliyor. Bu uçakların uzun menzilli olduğu ve yakın zamanda Suriye'de ortaya çıktığı duyuruluyor. Rus ordusu Akdeniz'deki NATO kuvvetlerine karşı psikolojik baskı yapıyor. Rus uzun menzilli uçaklarının hedeflerine ulaşmak için Akdeniz'deki NATO gemilerine karşı hazır olduğu yazılmış. Bir Rus uzmanın açıklamalarına yer veriliyor. Şu anda Kuzey Atlantik İttifakı Rusya'ya Akdeniz'deki üstünlüğünü kanıtlamaya çalışıyor. Ancak Rusya'nın Tupolev yirmi iki M üçlerinin Suriye'ye yaptığı son ziyaretin gösterdiği gibi olası bir durumda haklı olarak Rusya kazanacaktır açıklamasında bulunulmuş.